Yargı diyorum, yargı üç kille başlıyoruz. Hepiniz diyor hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün One Man Squad serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sen bir tane daha bir silah bulursam direkt oynayacağım da şu M on altıya gerçekten güvenmiyorum. Ama yapacak bir şey var mı abi? Tamam, Scarlet'i buldum. Ver şunu. Adamlar oradan S on iki K çekmez inşallah. S on iki K şu an bize büyük sıkıntı çıkarır ama şöyle soldan soldan bir oynayacağım. Oo. Bir indiği an vuracağım bu arada.
Enemy.
Nereye öyle aslan parçası?
Enemy down.
Ben buradayım oğlum. Bak.
Enemy.
üç level yeleğin seni kurtarabilecek mi?
Enemy down.
İskandar. Dur kral, seni de gördüm. Şunu ben bir... Yandım, yandım, yandım anam.
Enemy.
Güzel bir molotof attın.
Enemy down.
Gerçekten Taner. Harbi diyorum, buradan oraya molotof atmak.
Enemy.
Seni tebrik etmek gerekir.
Enemy down.
Şu M dördünü ben bir senden alayım ya. E, son ikisi varmış, diğerinin var ya, o bize vursaydı o vururdu ama. Onu da hemencek halletmeyi başardık abi. Adam fantezi yapıyor. Son iki artık ikili pompalı oynuyordu. <laughs> Bitirdi vallahi. Bize alt tarafta adamlar var. Hemen oraya doğru oynayacağım. Şu loot'a da bakayım. Bunun hiçbir şey yokmuş ya. Büyük ihtimal oraya diğerleri lootlayınca burada dedim ben evlere gidiyorum, evleri lootlayacağım. Ama bilmiyorum ki burada bir Bay Doğan var. Bot. Nereden sıkıyorsun oğlum ha? Kime sıkıyorsun sen? Sana mı sıkıyor kardeş o bot?
Enemy down.
Önce canını bassana, direkt loot'a çökeceğini sen de. Tamam, tek başına mısın burada ya? Tek başına adam gelmiş.
Enemy.
Burayı lootlamayı düşünüyor.
Enemy down.
Ben de buna zaten izin verirdim kardeşim benim. Burası benim. Ben atladıysam ben lootlayacağım oğlum. Gördün mü ben? Adam mıydı o, değil miydi? Bir dakika. Aha.
Enemy.
Kral. Ulan var ya bak, son mermilerden kan çıktı. Büyük ihtimal bir canı var. Öyle bir şey yok oğlum.
Enemy down.
Nereye gidiyorsun ya? O kadar savaştın savaştın sonra beni bırakıp buradan gidiyorsun. Öyle bir şey var mı oğlum? Kalıp savaşacaksın. Güzel oldu. Bunu da burada vurduk. Bunlar niye ayrı ayrı teker teker geziyor? Onu anlamadım ama yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. yedi killimiz var. yirmi dokuz tane de benim dışında adam var. Güzel bir kill alırız gibi. İnşallah tabi.
Oha oha oha, bu A K'li adam sıkıntı tipe benziyor.
Enemy down.
Bir dakika. Nereden sıktı bilmiyorum ama. Oo tamam. Bu adam bence temiz değil abi ama <laughs> bakacağız. Seni bir görürsem var ya mükemmel olacak da. Gördüm. Yok tam olarak göstermeyeceğim çünkü arabada o hasarı atan normalde ne yapar
Enemy.
bilemeyiz. Dur dur dur, sen bittin oğlum. Çok pis açıktasın oğlum, bu yapılır mı ya?
Enemy.
Bir de cam basıyor oğlum.
Enemy down.
Kız kan çıkıyor bir de. Ne biçim sürünüyor görüyorsunuz mu? Benim arabayı mı çaldı o bu arada? Benim arabayı gerçekten çaldın mı? Ya abi şaka gibi iki dakika boş bırakmaya gelmedi. Arabadan olduk ya. Dur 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 dur. Tamam birazdan kili çektik. Kral çok ince pik diyorsun ya. Light'ta o kadar ince pik deyince hasar falan verilmiyorsun ki. Gördüm.
Enemy.
Yok dayı. Olmuyor, yapamıyoruz. Nereye kaçıyorsun Arslan?
Enemy down.
Sen miydin lan oradaki? Ama bunun canı niye bir? Bak. Bu adam doğa ağacının arkasından çıkmak nedir bilmiyor. Ben yakına geleceğim oğlum. O zaman ne yapacaksın? Bombam da var. Bu iş biter abi. Çok fazla uzadı. Gerçekten kaç dakikadır birbirimizi burada bekliyoruz. Bence bu işi gel seninle bir çözelim kardeş. Nasıl ya?
Enemy.
Smoke atalım, korkutma bombası. Ya bunu da yemezsen ben kendim geliyorum oğlum. Çık oradan. Bir sonrakin yoktur inşallah.
Enemy.
Gel buraya.
Enemy.
Aslan parçası be.
Enemy down.
Ne yapıyorsun sen öyle? Çok güzel şekilde bunu da vurmayı başardık burada. Güzel bir alan dışı fight attık ama çok fazla uzun sürdü. Neyse ki hallettik ya. Tamam artık alana gidelim var ya. Arabayı da kaptırdık nasıl olduysa. Allah'tan aynısından geldi. Duydum ki. Oha!
Enemy.
Lan sen nereden çıktın öyle bir anda? Dur.
Şöyle bir adrese teslim bombaya bence işimiz hallolur gibi. Ne diyorsun? Nasıl?
Enemy.
Aha. Sen bir yat.
Enemy down.
O duvar köşesinde bekleme devam mı edeceksin gerçekten? Çık ve savaş oğlum. Gel buraya. Seni de bir aşağı alalım arkadaşlar.
Enemy down.
Elinize koluna sağlık ama maalesef o win alacağınız gün bugün değil be. on bire bir kaldık. Bir win olur mu? Olur dersiniz ama bir ağrı kesicimi gene boost'umu fullleyeyim. Ne olur ne olmaz. O Ananı satayım lan. Ölüyorduk az kas. Vallahi var ya, adam aklım ucundan bile geçmedi o çatıya çıkacağını ya.
Enemy.
Aslana bak, S on ikiyi çekmiş, nasıl rush atıyor. Vay be. Delikanlım benim be. Ne yapacağız burada şimdi? Sen altta ben üstte mi takılacağız? Şu eve geçsem. Başka türlü göremeyeceğim çünkü. Bak. Lan oğlum yükleniyorsa. Adam geziyor. Evin içinde de bir sağa bir sola gidiyorsun kral. Ben seni duyuyorum, bir ses kasıyorum bak. Göstersene bir hadi.
Enemy.
Arkamı dönünce hemen göster zaten. Bir daha. Kral alan geliyor. Vallahi alan dışına çok fazla vurur bak, biliyorsun değil mi buna? Bildiğin içinde geliyorsun ama of be.
Enemy.
Alana değil bana ölseydin ya oğlum. Gitti güzelim kill ya.
Tabii efendim.
Çatışmaya bizim mekandan yani stadyumdan devam ediyoruz. Gelenler gidenler kaçanlar göçenler. Ben pompalımı çektim. Bom.
Enemy.
Bom. Pompa King.
Enemy down.
Buranın tek kralı benim kardeşim, biliyorsun değil mi? Baya baya herkesi var lan. Kaç tane iki binde öyle. Lan dur, killeri siz almayın oğlum. Bunlar benim killerim. Benim mekana indiklerine göre bana ölmek istiyorlar. Size değil. Altta ineceğim direkt. Deli şeyler dönüyor altta. Biri geliyor.
Enemy. Enemy down.
Silah silah. Daha silah bulamamış oğlum. Normalde benim bulamamam gerekiyordu ama neyse bu arkadaş bulamamış. Şu tarafa doğru bir loot yapacağım. Uzun video. Ver onu. Kask alacağım. Yo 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 dur. Oy bu. Çatıda. Diğer taraftan çıkacağım. Pusu falan atmasın kapıya pompalıyla.
Bak. Ulan telefon kafayı yedi, öyle şey mi olur? Sağa sola döndü bir anda ekran. Yakalanmaç oynuyoruz, ne kadar eğlenceli. Ama yakalarım seni Wolf, gel bakayım sen de buraya.
Enemy Enemy.
Kaçma. Çık o çatıya. Bak orada bekledi. Kaçaman kurtulamayın İbo be.
Enemy down.
Bu yükleniyor yazısı niye bugün böyle? Çok fazla çıkıyor ve bu hiç hoş değil. Var mı daha gerisi lan, bu kadar mı stadyum harbiden ya? Bitirmenin vakti geldi. Başka stadyuma misafirimiz yok gibi duruyor çünkü. Dur. Oğlum kalbime indiriyordun ya. Sen ne yapıyorsun lan? Bak.
Enemy down.
Bak sen şuna. İmanov. Thompson'ımı ver kardeşim benim sen bir. Lan bir an herhalde zıplayacak falan sandım, bekledim bir de. Sıkınca direkt işine bitirdik mecburen. O benim drop'um ha. Ne yapıyorsun lan? Airdrop challenge falan mı yapıyorsun oğlum? Güzel fikir bu arada. <laughs> Drop challenge falan yapıyorsan da yapacak bir şey yok.
Enemy down.
Bu arada drop challenge demişken biri daha geldi oraya. Lan bot. Kalbimi indiriyordun ya.
Enemy down. Enemy.
Bir gün biz hep airdrop challenge videosu atmamız yok mu ya?
Enemy down.
Eğlenceli ve zorlu oluyordu. Bundan sonra hilelerin içinde harbiden çok zorlu olur bence. Yok mu daha geriniz? Bu kadar mısınız? Ne verecek? Yok, R P G olmaz kral ya. Ver şunu. Aa, araba geliyor lan. Lan! Oy! Dur. Durdu orada. Gördüm seni. Öldün sen, öldün sen, öldün sen bu arada. Harbi diyorum öldün. İnşallah hiç kan yoktur. Çünkü ben geliyorum kardeşim benim. Ama sen o canla bile bana rush atma derdindesin be.
Enemy down.
Helal olsun be. Loot'a bak. Bayağı bir yedi altmış iki topladım. Bayağı bir ihtiyacım olacak gibi. Çünkü bugün bir A K'li sprey atasım var. Deneyeceğim yani. Bayağıdır sprey de atmıyoruz. Lan oğlum bu direği adam sandım. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Lan. Vay.
Enemy down.
Kalbimi indireceksin. Sen benim ne yapıyorsun oğlum?
Enemy down.
Neyse. Gidelim bir gerçek adam arayalım biraz daha. Kill lazım bize. E, arabayı buraya koymuş kendileri nerede diyecektim ama hemencik bana dedi ki ben buradayım kardeşim. Çok açıklısın ve gördüm seni. Ezeyim seni bir.
Enemy down. Enemy.
Ah be, kaçtı. O ne?
Enemy.
Lan bir mermi daha atsam var ya. Geliyorum ben. Oo tamam tamam dur dur. Lan sağlı solu mu? Eve gideceğim eve. Burası fena karışmış bu arada ama buna dahil olmamız mükemmel olacak. Arabadan da olduk. Çok güzel. Kaldık burada ya. Çok ince gösteriyorlar bir de. Gördüm.
Enemy.
Nereye bakıyorsun Birol?
Enemy down.
Aslan parçası, öyle bakmayacaksın bana. Baktan mı gördüm ben onu? Aynen herhalde.
Enemy.
Bir sağ tarafta başka ekip var. Sol tarafta başka ekip var. Şu an üçgen kurmuş durumdayız. Üçgenli bir fight'a girdik. Bu soldakiler tepeden niye bunları vurmuyor ben anlamadım ki. Bak. Tamam Halil. Aşağı indi herhalde bunlar lan o zaman. Orada bekliyorlar. Taha'cığım alan dışında ne yapıyorsunuz oğlum? Yavaştan bana doğru gelsiniz mi hani? Dur bu tarafta unutmayalım şimdi. Kaldıracak onları tüh. Bu da sniper'la bana bakıyor. Bir tane kafama koysa kaskım gidecek. otuz altı saniyede benim bu işi çözmem lazım abi. Ah be, bayağı güzel vurduk.
Enemy.
Yat lan sen aşağıya. Dur abi siz bir rahat durun, bir sağda sola, Allah Allah. Hangi birinizle uğraşayım oğlum, ben hedef tahtası ben miyim? Herkes bana bakıyor. Hiç birbirlerine bakmıyor bunlar. Dur abi ben de şöyle yavaştan yana doğru gideceğim.
Sen de çık hadi. Eninde sonunda çıkacaksın. Aynen Burak'cığım aynen. Çok fazla bekleme alan dışında kardeşim benim.
Enemy. Enemy down.
Siz kaldınız oğlum bir tek. Bir göreyim sizi. Ha? Çok güzel abi. Birebir kaldık. Onu da gördüm. Oynayacağım direkt, alan ölmesin. Bir can basayım mı abi ben önce, bir dakika. Can basacak mı? Tamam. Gel oğlum bakayım buraya. Ya sen ya ben alan dışındayız kardeşim. Tek bir şansımız var. İyi.
Enemy down.
Aa, canın yokmuş. Çok güzeldi bu. Harbi diyorum, bu fight'ı çok sevdim ben. Ama fight'ın kazandığı tabii ikimiz olduk. Güzeldi arkadaşlar. Umarım sizin de hoşuna gitmiştir. Bu tarz videonun devam için video beğenmeyi, kanala abone olmayı beni mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.